Vurmalı çalgıdır. Bundan yola çıkarak müzik dinlemek hangi hastalıklara iyi gelir? Yapılan bilimsel araştırmalar müzik dinlemenin sağlığa olumlu etkilerini ortaya koyuyor. Günlük ortalama otuz dakika dinlendirici tarzda müzik dinlemek vücudu sakinleştiriyor, tansiyon ve nabzı düşürerek kalp sağlığını olumlu yönde etkiliyor. Müziğin insan sağlığı üzerindeki etkisi nedir? Nahoş sesleri ve hisleri örter, nefes alışverişi etkiler, kalp atışını, nabzı ve kan basıncını etkiler, kas e, gerilimini azaltır, beden hareketlerini, eşgüdümünü geliştirir, beden e, ısısını etkiler, endorfin düzeyini yükseltebilir ve strese bağlı hormonları düzenleyebilir. Müzik hangi hormonları etkiler? Özellikle enstrümantal müziği dinlemek beyninizi dinlendirir ve salgılanan dopamin miktarını arttırır. Ayrıca hoşlandığınız herhangi bir müzik türünü dinlemek ruh halinizi iyileştirmeye yardımcı olur. Vücudunuzun daha çok serotonin hormonu üretmesini sağlar. Dopamin ve serotonin. Mutluluk hormonu nedir? Nasıl arttırılır? Özellikle enstrümantal müziği dinlemek beyninizi dinlendirir. Hoşa giden bir müzik türünü dinlemek bu şekilde etkiler. Her nefeste fark etmiyoruz ki solunum, besin yıkımı, enerji üretimi yapıyoruz. Mucizevi yaşam, oksijen alıp karbondioksit verme. Mevlana akla gelir ney üfleme denince. Bendir deyince de tasavvufi müzikte daha çok kullanılıyor. Bendir, baskılı bendir, hakiki deri. Bakın bendir nedir? Kim ister de bu soruldu. Bendir nedir? Bendir, klasik Türk müziği başta olmak üzere pek çok tasavvufi müziğin çalınmasında kullanılan çalgı aletidir.